Ayşe, nihayet eve geliyorum.
Ne? Savaş hala devam ediyor.
Görevim bitti. Beni geri gönderiyorlar. Heyecanlı değil misin? Bir yıldır savaştaydım.
Evet, mutluyum.
Öyle gözükmüyor ama seni yeniden görmek için sabırsızlanıyorum.
Sadece birden oldu. Beklemiyordum.
Kutlayalım. Bu gece dışarı çıkalım.
Bu gece mi? Hmm, planlarım var.
Planlar bekleyebilir ama ben seni görmeyi bekleyemem.
Oh, Fırat, çok romantiksin. Tamam, saat sekizde buluşalım. Favori mekanımızda mı?
Evet, seni görmeyi dört gözle bekliyorum. Buluşma harikaydı ama çok sessizdin. Sorun ne?
Hiçbir şey. Sadece yorgunum.
Emin misin? Tüm gece garip davrandın.
İyiyim.
Tamam, bunu unutacağım. Sadece mutlu olalım istiyorum.
Ben de...
Ayşe, konuşmamız lazım. Bugün bir şey buldum.
Ne demek istiyorsun? Ne buldun?
Yatağımızın altında.
Oh, onlar bir arkadaşıma ait.
Bir arkadaş mı?
Adı Ali. Birkaç kez burada kaldı.
Burada kaldı mı? Ciddi misin? Başka bir adamın burada kalmasına izin verdin mi?
Fırat, düşündüğün gibi değil. Sadece birbirimize eşlik ediyorduk.
Ne için eşlik? Onun karısı da mı savaştaydı? Ayşe, ciddi misin?
Fırat, anlamıyorsun.
O zaman bana açıkla. Bu ne zamandır böyle?
Birkaç aydır
Birkaç ay mı? Ben hayatımı riske atarken mi? Bu kadar çabuk mu unuttun beni?
bunu aldatma olarak düşünmemiştim.
Aldatma değil mi? Başka bir adamı evimize aldın. Hatta yatağımıza.
Çok üzgünüm. Sana nasıl söyleyeceğimi bilemedim.
Başladığı anda bana söylemeliydin. Bunun yerine geri dönüyorum ve bu mu? Umarım her şeyi pişmanlıkla hatırlarsın.
Fırat, bekle. Çok üzgünüm.
Daha fazlası için beğen ve takip et.